Mardinli vatandaşlara Mardin'in kardeş şehri sizce hangisidir diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Niye?
Seviyoruz.
Sevdiğin için.
He.
Sadece sevdiğin için.
Sadece.
Ne için seviyorsun peki?
Ya seviyorum.
Orayı karıştırma diyorsun.
He. Çok seviyoruz.
Peki dayıcım, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Dayıcım merhaba. Amed Spor formasını giymişsin.
Evet.
O zaman ay elektrik çarptı. <laughs> Ee, Biz de başarılar diliyoruz.
Spora başarılar diliyorum. Şampiyonluk yolunda.
Bir sorumuz var sana.
Buyurun.
Sence dayıcım Mardin'in kardeş şehri hangisidir? Formandan zaten bellidir.
Kardeş şehri Amedspor.
Diyarbakır. Amedspor.
Aynen.
<laughs> Şehir olarak hangisi?
Şehir olarak Diyarbakır. Evet.
Başka?
Başka e, Batman.
Batman. Niye mesela Diyarbakır, Batman?
Yani kardeş şehir oldukları için. yani.
Kardeş şehir. Kendinizi yakın hissediyorsunuz onları.
Evet. Yakın hissediyoruz. Aynen.
Peki dayıcım.
Evet.
Başarılar dilerim. Hem, hem Amedspor'a hem de Mardin Spor'a.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Mardin'in kardeş şehri sizce hangisidir?
Kardeş şehri Diyarbakır'dır abi.
Diyarbakır. Siz?
Diyarbakır. Ne sordunuz? Ne?
Mardin'in kardeş şehri.
Hmm, Gaziantep bence.
Gaziantep. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Diyarbakır'dır.
Diyarbakır.
Diyarbakır'dır.
Başka?
Ee, başka Urfa'dır diyeyim.
Urfa.
Urfa.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Bunlardır bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Diyarbakır, Güneydoğu, tüm Türkiye kardeştir. Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz. Ayrım yok
Ederim. Ayrım yok.
En güzel Diyarbakır.
Diyarbakır.
Seviyorum.
Kardeş şehir diyorsun, Diyarbakır.
He, Diyarbakır.
Peki dayıcım, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür Kendine iyi bakın.
Biz de Diyarbakırlıyız.
Diyarbakır hep benim kardeşlerimdir. O her
Diyarbakır.
Diyarbakır. Niye?
Bilmiyorum. Çok Diyarbakırlı tanıdığım var ondan.
Ondan. <laughs> Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mardin'in kardeş şehri hangisi?
Diyarbakır.
Ya niye?
Daha yakın olduğu, insanlar birbirine daha yakın, kültür aynı.
Kültürlü bakımından aynı.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siirt'i ya da Batman'ı kardeş şehir gibi hissederdim buralı olsaydım.
Neden?
Yani Siirt'i şu yüzden söyledim. Siirt'te biliyorsunuz hem Araplar hem Kürtler var. Burada da hem Araplar hem Kürtler var. Belki o bakımdan herkes kendini oraya yakın hissedebilir. Diyarbakır, Diyarbakır çok daha büyük bir şehir. Her bakımdan. Ee, o yüzden e, bilmiyorum, Diyarbakır'ın kardeşleri de büyük olmalı. <laughs>
Mardin'in kardeş şehri çevre illerdir.
Neresi mesela?
Diyarbakır, Batman, Siirt. Aslında bütün Türkiye herkes kardeştir burada. Ee, Mardin bu büyük şehir, bu turizm şehri gerçekten üstlükleri hak ediyor. Ee, inşallah nasip olursa önümüzdeki yıllarda statta yapılırsa bu şehir daha iyi yerleri hak ediyor diye düşünüyorum. Evet.
Kardeş şehir, yani çevre iller. Biz neden peki çevre iller?
Ya şöyle, e, batıdaki şehirlerimiz, ben yirmi yıl İstanbul'da yaşadım. Batıdaki şehirlerimiz burayla ilgili bir ön yargı oluştu. İster istemez. Ama şu an bizim burada Süryani, işte ne bileyim Türk'ü, Kürd'ü hepsi kardeş olarak yaşıyor. Ama oradaki insanlar burada nasıl yaşadıklarını bilmeden ön yargıyla burada bir e, Terör oluşumu falan zannediyor. İnsanlar buraya gelmekten korkuyor. Halbuki sizler burada görüyorsunuz şehirleşme birçok ilden daha huzurlu, daha rahat bir şehirdeyiz. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah daha üstünlüklere yükselir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mardin Spor'a da başarılar.
Başarılar tabii ki inşallah.
Böyle orada da bir şey yapabiliriz. Var var.